Evet, neredeyiz? Dün akşam da geldik. Burada oturduk bizim masada. Hemşerimin mekanındayız. Şuraya bakar mısınız? Yüz gülüyor. Yürek zaten gülüyor. E, böyle bir hanımefendinin mekanına gelip de abone olmamak mümkün mü?
Kesinlikle.
Nedir? Anlat bakalım. Buranın bir hikayesi var bu mekanın.
Bu buranın hikayesi şöyle, tarihi bir binadır.
Evet.
T T K'ya ait, daha önce Almanların oturduğu bir evdir.
Evet.
Daha sonra lokale dönüştürülmüştür.
Evet.
Ee, doksan üç yılından beri Doktorlar Lokali olarak hizmet vermektedir.
Sen nasıl girdin bu işin içine? Yani bu çok özel bir iş çünkü. Yani herkesin yapabileceği bir iş de değil.
Valla buraları yemek yemeye geldiğimde orası eksik, burası eksik, şurası şöyle olsaydı, burası böyle olsaydı diye yorum yapıyordum.
Evet.
Kısmet sonra bana teklif edince ben ne istediysem hepsini yaptım.
Hikayeyi kısa ve öz anlattı. Ama aslında içinden geçen bambaşka bir hikaye var. Geldi de öyle bir anda karar verilmiş bir şey değil bu.
Değil, değil, değil.
Çok güzel çünkü planlamayı çok iyi yapan bir hanımefendi. Mutfaktan, kapının girişinden e, mutfağa, mutfaktan servise masaları tek tek dolaşıyor. Dün akşam inceledim zaten. Yani mekancı dediğiniz böyle olmalı zaten. Onu da hakkıyla beraber veriyor diyeyim.
Sağ ol, teşekkür ederim. Yalnız burası ilk açıldığında otuz beş yaşındaydım. Teklif geldi bana.
Evet.
Dediler ki gelir misin? Fakat iki tane küçük çocuğum vardı. Eğitim hayatları var. Olmaz dedim. Yapamam bu işi dedim. Ama ellili yaşlarda kısmet oldu bana.
Bir de mekanı görsünler. Şöyle ortadan konuşalım.
Ay şapkamla geziyorum.
Olur mu?
Çaldım.
<laughs> Evet.
Ama Süleyman Demirel'in şapkasını çalamamıştı aldım ama ben çaldım.
Şimdi bak benim şapkamı çaldı ama yakıştı.
Yakıştı, evet.
Ablama yakıştı mekancı. Şöyle ee, burada et
Ya, bunu mekan özel. Biz özel değiliz. Mekan gerçekten özel.
yok. Mekana ruh katan mekanın sahipleridir. Bu tartışmasız bir şey.
Yok, inan. Şimdi sana eski halini anlatayım. Burada elektrik direkleri vardı.
Evet.
Attım onları.
E ama ama kendi ruhunu kattı işte.
Bedava elektrik vardı. İşte attım. Bak mesela görsel olarak kapatmayı hiç düşünmem. Şu manzarayı bozmak istemem. Para kazanacağım diye burayı demir yığınına asla çevirmem. Bu böyle kalmalı.
Neler veriyorsun?
Çok önemli.
Senin spesiyalin ne? Buranın spesiyalini de söyle bize.
Valla burada e, çok spesiyel olacak çok aşırı bir şey yok. Sadece bu yöreye ait her yöreden yemek var.
Evet.
Karadeniz'den et lahanadan tutun, kahvaltıda kıymağa kadar. Buranın sadece özel yemeği bir zılgıt, bir otu var. Başka da bir şey yok. Zonguldak'a ait. Pastırma.
Aynı zamanda sabah kahvaltısı veriyorsun değil mi?
Evet, veriyorum. Ben daha çok şey e, açık büfe çalışmıyorum.
Yani ser, serpme kahvaltı veriyorsunuz.
Sipariş, telefon açanlara serpme kahvaltı veriyorum. Çok da iddialı olduğumu söyleyemem. Çünkü çok kahvaltıcı var Zonguldak'ta. Onların önüne geçemiyorum.
Hiç önemli değil kahvaltıcı olması. Zaten şu manzarada kahvaltı yapmak değil, bir parça peynir yemek bile insanın karnını doyurur. Bundan emin olabilirsiniz. Öyle bir yarımadadayız ki Yarımada üç bir tarafınız denizle çevrili. Ve e, burada huzur buluyorsunuz. Durduğunuz, oturduğunuz her demde.
Vallahi yemek yemeye hiç gerek yok. Kafa dinlenecek yer.
Evet.
Ben olsam eve çevirir otururum böyle keyif yaparım.
Kesinlikle öyle. Şimdi bir de dalga efsanesi vardı. Deniz şuradan çıktı dediniz, vurdu. Nasıl oldu? Bu kadar yüksekliğe nasıl çıktı dalga?
Çıkar çıktı. Geçen evvelki sene e, çok fena Yıldız Karayel denen bir rüzgarda mutfağa kadar geldi.
Mutfağa kadar çıktı.
E tabi o yeri de gösterebilir misin?
Onlar nedir? Gel bakalım göstersin bize yerini.
Çıkmaz denen yeri ispatlayayım.
Yükseklik ne kadar burada? Aşağı yukarı elli metre civarında var değil mi?
Var var.
elli metre yüksek.
Ben korkmadım, keyif aldım.
Dalgadan mı keyif aldın?
Vallahi çok güzel. Gel şöyle duvarda dursun. Gel ki buraya çıkan dalga değildir. Yani deniz değildir. Buraya gelen dalganın vurduğu o değil.
Sular aşırdı değil mi?
Tabii orada da duvarı yıkanlar o dalganın vurduklarıydı. Kuvvetli o.
elli metre var değil mi ablam burası?
Var. Mesela bana şuraya girdi o su.
Rahatlıkla var yani.
Evet.
Mutfağa kadar gelmiş su bakın.
Mutfağa girdi.
Bu gazetelere, televizyonlara konu oldu zaten o dönemde. üç yıl önce miydi bu olay?
Ben burayı itfaiye yıkatmayı düşünürken <laughs> deniz yıkadı.
<laughs> o, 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 o efsane, o olayı da anlatır mısın?
Şimdi şöyle bahçeyi temizlettirdim.
Nasıl oldu?
Dedim ki itfaiye getirsem de şuradan bir yıkasam dedim. Dallar var. Sonradan dedim ki kadını çağır diyecekler ki ormanı yıkattı. Ayıptır diyecekler dedi. O düşündüm, vazgeçtim. O gece bir deniz coştu. Üç bir taraf tertemiz oldu. Böyle bir şey olmaz. Allah'tan başka bir şey istesem olacakmış ama yanlış istemde bulundum.
Şimdi bu esnada sevgili dostlarım, e, burası aynı zamanda hayvansever bir mekan. Birçok hayvanı besliyor burada.
Bak.
Kedisinden köpeğine birçok hayvanı besliyor.
İlk zamanlar tabii çok tepki aldım. İnsanlar sevmediler. O sevmeyen insanlar şimdi evlerine hayvan aldılar.
Evet.
Bunda güzelliğe baksana ya.
Evet.
Yani çoluk çocuk, çok çocuklar daha düşkün.
Gözlere baksana şunun göz. Kızım.
Aynı zamanda hayvanları sevdiriyor tabii ki. Bir de burada bir dilek ağacımız var.
Bu ne?
Hemen başımızın üstünde.
Geçen gün kağıt istediler, asacaklardı ama yakında bir kağıt vereceğim.
Evet.
Bekarlara tabii, evlilere değil.
Bekarları. Yalnız bunların içine şu anda bile dileklerinizi
Mum. Evet.
Evet.
bırakabiliyorsunuz yazıp da. Yeni bonbonlar yapıldı, hanımefendiler yaptılar. Birazdan e, herkesin masasına dağıtacaklar. Onların yanına dilekler asılacak. Sonra dilekleri biz toplayıp okuyacağız.
İnşallah.
Ama para koyarlarsa iyi olur.
Ta, pa, tabii parasız bu işler olmaz.
<laughs>
Parayla yapılacak. Sevgili Zonguldaklı dostlarım.
Ama benim begonvilimi çekmen lazım. Esas ön tarafı.
Evet, Be Begonvil'i, Begonvil'i çektim ben fotoğraf olarak.
Tabii. Aynen. Bence orayı çekelim.
Heh.
Çok güzel.
Çektim, bir daha da çekelim. Gel.
Ben nasıl toplayacağım onları bir araya.
<laughs> Aşağıdaki Begonvil'i aldım ben.
Bakın şimdi bu da begonvil.
Evet.
Fakat çok ilginç. Pembeye dönüyor. Bunun renginden bak bu renk açıyor. Pembeleşiyor.
Hı hı.
Meğersem bu renk ağır basıyor.
Bunlara şu anda su verilmesi lazım dibine.
Veriyorum veriyorum. Şu anda canlı. Sabah ben suladım akşam onu. İyidir.
Hemen Begonvil önde.
Hoş geldin. Boyun uzamış.
Şimdi Begonvil'i biraz evvel çıkarken fotoğrafını çektim. Hadi bakalım. Kadraja gir burada. Burayı anlat Begonvil'i.
Mustafa'ya da dikeceğim bundan.
Bakın burada da deniz. Çok güzel bir koy var burada da.
Şimdi bunu da şöyle söyleyeyim. Çok begonvil dikmek istedim. Olmaz dediler. Fakat e, doktorumuz Aydın Mungan Anneler Günü'nde bana bir saksı olarak getirdi bunu. sekiz sene önce diktim ve bu hale aldı. Resmi bir saksıdan.
Evet.
Hem doğa sever, hem hayvan sever, hem insan sever. E daha ne olsun? Bu nereden geliyor yalnız biliyor musunuz? Kara, boydan boya Karadeniz'in özelliği bu. Biz temada insanı seviyoruz. Doğru mu? Hayvanı, doğayı, her şeyi seviyoruz. Onun için Karadeniz insanı başarılı oluyor arkadaşlar. Girmiş olduğu her alanda mutlak başarı var. Başarıyla yola, o azimle, sevgiyi katarak yola çıktığımız için.
Sevgiyle, sevgiyle, sevgiyle. Ben hiçbir şeye ekmemezlik. Mesela burada bakın bir tane birisi dal getirdi bana. Şuraya bakın.
Evet, gördüm.
<laughs> Güzel.
Arkadaşlar buradan hanımefendiyle beraber sizlere sevgiler gönderiyoruz. Biz masamıza tabii ki dönüyoruz.
Abla.
Yemişler hepsini.
Ablamın anlatımı bitmiyor. Burada da bakın bahçeden yiyebiliyorsunuz. Domatesleri, her şeyi, biberleri görebiliyorsunuz burada. Her şey var. Yok yok. Balık var, et var, sevgi var, lezzet var. E daha ne olsun?
Ya şöyle e, şöyle Zonguldak ve mekan keyifli mekan.
Zonguldak olsun. Mekan, evet.
Bakın doktorumuz bile geliyor.
Evet. Şimdi buradan ne yapıyoruz?
Birazdan dedim ki bunlar balık yiyecekler, ben helva yapayım.
<laughs> Var mı?
Var. <laughs> Geçiyorum mutfağa.
Biz şimdi sevgiler gönderiyoruz buradan.
Herkese.
Doktorlar lokalinden.
Evet.
Her ne kadar doktor olmasak da buradayız.
Eyvallah.
Doktorlarımız var.